Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Golf 4'ün içerisindeyiz yine kanallarda gördüğünüz gibi, sizin de gördüğünüz gibi. Bugün kapı ampulünün sökümünü göstereceğim size. Kontağı kapatalım. Şu şekilde kapı ampulü oluyor. Şöyle elimde odaklanırsa kamera. Şöyle bir tornavida var. Ucu ince, düz bir yardım alarak bunu çıkartıyoruz. Sonra şu şekilde bir tane şarteli var. Bunun yanındaki mandallara basıp yapıyoruz. Hemen yapayım. Şöyle. Tabii birazcık küçük mandal olduğu için tutmakta zorluk çekiyoruz. Evet, çıkartamıyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde gördüğünüz gibi mandalından ayırdım. Sıradaki işlem şu kırmızı parçayı ayırmakta. Hemen onu çıkartıp geliyorum. Şu aralarından bir tornavida yardımıyla hafifçe kırmadan kaldırdığın zaman direkt tırnaklarından ayrılıyor. Tırnakları kıyarsanız bu tutmaz. Yani yenisini almanız veya bantlamanız gerekir. Arkadaşlar şu şekilde kolay bir şekilde ayrıldı. Ve son aşamamız olan bu ampul. Bu şekilde bir ampul koymuşlar içine. Hemen onu da ben çıkartmayacağım şimdi. Çünkü zor çıkıyor, zor takılıyor. Tornavida yardımıyla şu metali birazcık geriye itmeniz gerekiyor. Esniyor zaten. Çok esnemiyor tabi. Ampulün çıkması gerektiği kadar esniyor. Ve ampul yerinden ayrılıyor. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Takipte kalın.